Selam arkadaşlar. Görüyor muyuz? Yarım kalan bir kasacığımız var burada. Eşkıya bitiremeden baltayı vurmuşlar herhalde. Her neyse de şimdi benim gizli bildiğim bir yerdeyim. Eşkıyanın top koşturduğu bir yerdeyim. Aşağısı dere. Eşkıya o derede birçok videom var. Çok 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 top koşturmuş. Büyük futbollar oynamışlar orada. Şampiyonlar Ligi falan hepsini oynamışlar. Yani çok kasacıklar var. Ama dur dedim bir yukarıları bir kontrol edeyim. Biraz tırmanışa geçtim. Hemen şöyle bir şey karşıladı beni. Daha ilk taşta. Yani siz düşünün yukarılarda şurada var kayalıklar. Eee orada gözünün alabildiği yerde bir, bir tane daha var kayalık. İnşallah bir şeyler vardır. Gizli mizli açılmamış diyorum. Ve macera başlasın diyorum. Hadi bakalım. Şimdi <clears throat> buradan kalkayım. Bakalım neler karşılayacak bizi. Yine çok güzel bir yer ya. Çekiyor beni böyle yerler, çekiyor. Başka bir yere gelecektim dedim. Burası daha kestirme gibime geldi. Dedim buradan geçeyim, kestirme herhalde. Böyle bir şeylerle karşılaştım. Beklemiyordum yani. <laughs> Ho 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 dostum, bu nedir ya? Dur bakayım çantadan uçumu alayım. Ha, şu kadar vallahi geliyor. Onu bırak da. Şöyle. Pointerim nerede benim pointerim? Dostum. Hadi dostum buluver içeride bir şeyler. Hadi dostum.
Yok. Maalesef yok. O bir şey değil de. Hoppa. Daha devam. Daha bayağı yer var. Araştırılacak. Şu yukarılar falan fıstık gibi. Şimdi buraları toparlayayım. Güzel. Böyle işaretlerin olması güzel. Eminim ki şu karşıdaki büyük kayalıklarda şuradaki bir şeyler var. Buraya doğru baktım. Göremedim. Şimdi oraya çıkacağım. Hep beraber görelim istedim. Hep böyle arkamdan sanki bir ses geliyor. Adım atarken tak. Birisi sanki daha adım atıyor peşimden. İşte yalnızlık bazen böyle. İnsan başka şeyler düşünmeye başlayabiliyor. Yalnız olmamak lazım aslında da. Bu işte riskli olduğu için arkadaş da bulmak zor. Şuraya bak şuraya. Yağmur oymuş ama. Yağmurdan önce başkası oymuş. Yağmur da bu hale getirmiş. <clears throat> Allah. Şu deliğe bak. <laughs> Hadi dostum. Bir ses veriver. Hadi dostum. Ne olur bir ses versen. Hep boşalttılar mı bu kasacıkları? Kasalar güzel. Bakın nasıl gizliymiş mesela ama ya doldurmamışlar. Çünkü boşaltılmışa benzemiyor. Şimdi biri boşaltmış olsa şuraları kırmış olacak. Burada kırıklık yok. Sadece şurada bir delik var.
Ama içi boş. İlginç. İlla ki dolsun buluruz ya. Böyle güzel yerde illaki çıkar. Aramaya devam. Oh oh oh, hemen kamerayı açayım. Dostum. Ben dedim böyle bir şeyler bulabilirim burada diye. Kasayı görüyor muyuz gençler? Kabak gibi ortada. Şu taş. Şu taş buna ait değil. Şu büyük kaya. Kaya da piramit gibi maşallah. <clears throat> Demek ki neymiş? Çalışma burada olacak herhalde. Dur bakalım. Şöyle bir etraf açayım. Vay güzel ya. <clears throat> Mis gibi. Sanki buradan birisi vurmuş mu? Yok. Ama taşta, taşın kendisinde bir işaret var zaten. Ben buradayım diyor dostlar. Gençler. Şimdi ben burada çalışacağız. Bunu çıkartmam lazım. İnşallah bugün çıkartabilirim. Fazla bir aletim yok çünkü. Ama murcum yanında. Balyoz, küçük balyozum yanında. Olacak, olacak bu iş. Sanki bir şey dokunuyor ha. Şunu. Be. Hadi. Çatala girmiş değil mi? Açıldı. Çalışmaya başlayabilirim. Bismillah deyip başlıyoruz. Resimleri aldım. Şimdi önemli olan şunu çıkartmak. Buralar vurdum mu çıkar gibime geliyor. Bayağı büyük, içe, içe doğru bayağı gittiği görünebiliyor arkadaşlar. Zamanla yağmur aşındırmış.
Hemen açılacak gibi duruyordu ama galiba zorlu bir kaya. Hadi dostum. İşte bu. Koparttım ben. Vallahi. Oh. Ho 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 ho. Ho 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 dostum. İçe doğru bayağı gidiyor ya. Ne oldu şimdi, bu kaldı kabak gibi ortada. Ama bu zor. İşte bu bayağı zor olacak beni. Çünkü şuralar her yer oo, alta doğru gidiyor. Şöyle alta doğru gidiyor. Şu aynı mı? Dışarıdaki kapak bayağı küçükmüş. İçeridekine bakarak. İçerideki bayağı sağlam. Bayağı uğraştıracak burası beni. Ne dostum? Ah! Uh, bu ne amına? Ah, anasını. Direkt battı ya. Arkamı çok fena yaptı. Üstteki kırılıyor. Anlaşıldı. Uğraşacağız.
Şunu biz bütün komple burasını boşandırmam lazım ki. Çünkü bu taş şöyle altı doğru gidiyor. Buraları demek ki hep kapanmış. Sıvanmış buralar. Evet. Hiç mi, hiç mi fırsat yok? Çıkma. Hadi dostum. Buralarda aralıklar var. Ama bu taraf çok sağlam. Ve o yüzden çıkacak gibi değil. Ama çıkması lazım. Bir şekil çıkması lazım. Au, ah. Ah, neredeyse ah, saplanıyordu karnıma. Uh, o açıldı. Şuraya bak. Şurayı görüyor muyuz? Ah, karnıma çok fena saplanacaktı. Neyse açıldı biraz biraz. Bayağı büyük bir parça düştü ama. Uh. Şuraya bak. Şuraya bak. Çok fena vurdu karnıma. Şu ucu. Tam ucu. Öyle vurdu ki. Çok kötü. İyi. Buraları açıldı. Güzel. Oo, arkaya doğru boşluk açılıyor mu? Allah'tan üstteki kaya ya. Zayıf. Hadi.
Hadi dostum. Hadi dostum. Olmadı. Şimdi şuraları hep kırmam lazım. Hadi dostum. Hadi dostum. İşte böyle büyük parçalar koptu mu iyi. Ama yoruyorsun beni be dostum. Bayağı yoruyorsun beni. Uh. Ah. Oo dostum şuraya bak. Buraya bak, buraya, buraya, buraya. Görüyor muyuz burasını? Ha. Ha. Üzerinde ha. Metal mi acaba? Dur bakayım. Pointerle bakayım. Yok, metal değil. Bir taş. Sadece bir taş. Ama yuvarlak misket gibi. Misket gibi bir taş. Dostum nelerle karşılaşacağız bugün ya. John! Huu, harika bir yer.
Acaba içinde neler var? Dışında böyle sürprizler varken merak ediyorum. Şimdi murcumu alıp geliyorum. Hiç yok. Hiçbir sinyal yok. Çıkacağım diye. Evet arkadaşlar. Mecbur kaldım, gideyim makineyi alayım. Çünkü tahminimden çok ama çok değişik bir kasa çıktı. Bakalım. Hadi John.
Uh. Hadi dostum. Şimdi vuracağım bakalım. Belki de biraz biraz destek çıkmışımdır. Hadi dostum. Ne oynayıyor bu da? Ulan. Ulan olamaz ya. Ha. Koca taşı kırdım, içindekini çıkartamadım. Buraya bak.
Vay arkadaş. Koca taş devrildi be. Bu çıkmadı ha. Ah, bu da boşalmış. Yes John. Hadi dostum. Hadi. Hadi dostum. Bismillah. Vay arkadaş. Sağlam bir taş. Ama. Uh, neredeyse elime vuracaktım. İşte bu gençler. O akrebe bak, akrebe. Akrep koruyucu. Neyi koruyor? Bunu koruyor. Nerede kaldı akrep? Şimdi buradaydı. Ulan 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 ulan. Ne oldu bu da mahlukatlara bak. Akrepi görüyor muyuz? Oo dostum şuna bak. Yanında hemen bir tane akrep daha var. Dur bakalım nasıl alacağım ben bunu. Akrep tam şeyin içinde. Ulan ulan. Hah. Hey dostum. Hey dostum. Ben sadece şunu alacağım dostum. Şurada da var bir tane. Görüyor muyuz gençler? O yavruları var bunun. Ulan ulan ulan. Hakikaten. Millet diyordu elini sokma. Akrep makrep olur diyordum. Yok ne olacak? Şuraya bak, şuraya bak. Bak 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 şimdi parayı alıyorum diye heyecan yaptı. Görüyor muyuz? Diğeri nerede kaldı? Ha şurada. Haydi bismillah alıyorum. Ana elime geliyordu. Paranın etrafında kıvranıyor ha. Alıyorum. Karıncalar marıncalar. Şu güzelliğe bak be dostum. Bunun içinmiş demek bu kadar büyük kasa. Baykuş. Baykuş. Dostum ya. Bir madalyon. Akrebe bak, akrep çıktı. Oo. İşte koruyucu bunlar. Gençler. Dikkat edelim. Akrepler makrepler görüyoruz. Aldık ama görmesem neredeyse elimi sokacaktım. Bir baktım akrep göründü. Allah'tan bu taş sarı da göründü. Vay arkadaş. Ama güzel bir parça ya. Baykuş madalyon herhalde bayağı büyük çünkü. Şimdi pointerle bakmak istiyorum ama nereye koysam da akrepler cıvıl cıvıl geziyorlar. Yoksa ısırdım burasını ya. Ha? Yok, kopartmış. Acımaya başladı.
Vurdu mu acaba? Vurarsa belli olacak. Birkaç saate gideriz. Hadi John. Ver coşkuyu. Ver coşkuyu, buradan bir şeyler daha da çıkartalım. Bu değil, bu murç. Ama güzel bir, o bir akrep daha. Ulan bu neymiş ya, akrep yuvası gibiymiş anasını satayım. Şuraya bak, şuraya şuraya kaç tane var. Vay arkadaş ya. İlk defa kasa açtığımda akreple karşılaşıyorum. Hatta bir tanesinde siz yorum yazmıştınız. Görmemişim, avucumun içine almışım. Ama böyle ilk defa görüyorum video çekerken. Vay anasını be. Vay anasını. Neyse, eşyaları toplayıp buradan uzaklaşıyorum. Ne diyelim? Bir sonraki macerada görüşürüz arkadaşlar. Güzel parça ama her şeyin tehlikesi var biliyorsunuz. Dikkatli olun.